Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTube hocanız Ersin Hoca. Bugün kesir problemlerine artık noktayı koyma zamanı. Haydi bakalım başlıyoruz. Orta noktadaki kayma miktarı başlığı altında bazı soru çeşitlerine bakacağız arkadaşlar. Sorumuzda diyor ki 120 cm uzunluğundaki metal bir çubuğun bir ucundan 1/5'i kesiliyor. Buna göre çubuğun orta noktası kaç santimetre kayar? Şimdi arkadaşlar normalde 120 cm uzunluğundaki çubuğun orta noktası neresi? Tabii ki 60. santimetre mesela. Böyle 120 santimetre uzunluğunda bir çubuğumuz olsa tam orta noktası şuralara bir yere denk gelecek. Yani 60. santimetre orta noktası. Biz bunun 1/5'ini kesersek, keselim. 120'nin bakalım ne kadarını keseceğiz. 1/5'ini kesiyorum. 120 ile 5'i sadeleştirdiğimde 24 santimetre kesilecek. Notumu aldım. Peki kesilecek de ne kadar kalacak? 120'nin 24 çıkartırsam buradan 96 santimetre kaldığını görüyorum. Yani bizim artık biraz daha kısa 96 santimetre uzunluğunda neyimiz var? Metal bir çubuğumuz var. Şimdi bu metal çubuğun orta noktası neresi? O da 48. santimetre. Sorunun son kısmı geliyor. 60. santimetreydi orta nokta. Artık 48. santimetrede. Dolayısıyla kayış bu durumda 60 eksi 48'den karşılığı ne gelecektir? 12 santimetre gelecektir diyoruz. Geldim bir başka soruya. Metal bir çubuğun bir ucundan 1/8'i kesildiğinde çubuğun orta noktası 10 santimetre kayıyor. Buna göre kesilmeden önce çubuğun boyu kaç santimetredir? Şimdi bu standart sorulardan bir tanesi. Çok kitapta karşınıza gelecek. Bununla alakalı normal bir yoldan bahsedeceğim. Bir de ekstradan korsan bir yol vereceğim size. Şimdi öncelikle 8x diyelim mesela buna. Yok yok 16x diyelim. Hocam karar ver. 16x demeye karar verdim. Diyeceksin ki neden? 8x deseydim bana mantıklı gelirdi hocam. Paydası 8 çünkü diyebilirdiniz ama bir de orta noktadan bahsediyoruz ya. Orta nokta malum o çubuğun yarısı. 1/2 de oradan geldi düşüncesiyle buranın tamamına 16x diyorum. Tam orta noktası bu durumda 8x'inci ne olacaktır? Santimetre olacaktır. Peki 1/8'ini keselim bunun. 16x 1/8'ini kestim. Bu durumda 2x'i gitti. Yani ne kadarı kaldı güzel kardeşim? 16x'ten 2x'i çıkarttığımda 14x'imiz kalmış oldu. 14x burası. Peki tam orta noktası neresi? 7x'inci santimetre. Ne kadar kaymış oldu? Önceki 8x'ti. Şimdiki 7x. Dolayısıyla 8x'ten 7x'i çıkarttığımda x santimetrelik bir kayma durumu söz konusu. Bize göre. Soruya göre ne kadar? 10. O zaman x eşittir buradan karşılığı ne gelecektir? 10 gelecektir diyoruz. Pekala.
Diyor ki kesilmeden önce çubuğun boyu. Arkadaş kesilmeden önce çubuğun boyu burasıydı. O zaman x yerine 10 yazdığımda 16 çarpı 10'dan 160 gelecektir. Şimdi vaadimizi tamamlayalım. Malum söz verdik korsan yol vereceğiz diye. Ben evde tek başımayken kardeşim bu tarz soruları şöyle çözüyorum. 1 bölü 8'deki 8'i alıyorum. 10 ile çarpıyorum. Bir de 2 ile çarpıyorum. Çok mantıklı açıklamalarım var. 1 bölü 8 paydadaki 8. Hani 1 bölü 8'i 10 kaydırmışsa diye düşünerek tamamına ulaşmak adına aslında 8'i 10'u çarpıyorum. Fakat bu orta noktadaki kayma olduğu için malum yarısı üzerinden konuşmuştuk. İki katını alırsam tamamına ulaşırım düşüncesiyle 2 ile çarpıyorum. Bu durumda işte senin demin elde ettiğin, bu kadar işlem yaparak elde ettiğin 160'ı biz çok kısa sürede halletmiş oluyoruz. Ama unutma, bir taraftan keser, diğer taraftan keser, bu korsan yol patlar. Ama tek taraftan keserse tıkır tıkır işleyecek bir yöntemden bahsediyoruz. Sorumuzda bir telin bir ucuna uzunluğunun 1 bölü 8'i kadar tel eklendiğinde telin orta noktası 10. Ha, şimdi kesmiyor. Ne yapıyor? Ekliyor. Ama biz yine 16x diyerek başlıyoruz. Hocam 16x'i anlamadım ya diyorsan 1 bölü 8'in paydasındaki 8'den kaynaklı bir tanesi. Diğeri de hani telin orta noktası yarısı demek ki 1 bölü 2 de oradan geliyor. Hani biz geriye kalan sorularında ne yapıyorduk? Paydalara dikkat alıyorduk. Oradaki 8 bir de 1 bölü 2. Hani orta noktasından düşündüğümüz yarım dediğimiz 1 bölü 2'nin paydasındaki 2'yi aldım 16x. 16x'lik bir telim var. Bu telin de tam orta noktası 8x'e denk geliyor. Şimdi 1 bölü 8'ini hesap ediyorum. 16x'in 1 bölü 8 aslında demin hesap etmiştik biliyorsunuz. 2x'ti. 2x eklersem bu durumda yeni uzunluğumuz 18x olacaktır. Peki orta noktası ne olmuş olacak? 18x'in tam ortası olan 9x'inci santimetre olacaktır. Peki ne kadar kaydı? Evvelden 8x'ti, şimdi 9x. Bakalım ne kadar kaymış? 9x'ten 8x'i çıkarttığımda x santimetre kaydına ulaşıyorum. Bu x 10'a eşit. Bu cepte. Diyor ki telin başlangıçtaki uzunluğu. Telin başlangıçtaki uzunluğu güzel kardeşim. Gördüğün gibi 16x'ti. Ben x yerine 10 yazarsam 16 çarpı 10'dan 160 olacaktır diyoruz. Değişik. Bak yarısına 1 bölü 8'ini kestikten sonra 10 santimetre kaydında da telin uzunluğunu 160 bulduk. Eklediğimizde de. İlginç. Buradan güzel bir soru üretilebilir. Metal bir çubuğun bir ucundan 1 bölü 8'i kesildiğinde çubuğun orta noktası 24 santimetre kayıyor. Bu telin 1 bölü 6'sı kesilseydi orta noktası kaç santimetre kayardı? Hani bir korsan yoldan bahsettim ya, onunla başlıyorum. Metal bir çubuğun bir ucundan 1 bölü 8'i kesildiğinde çubuğun orta noktası 24 santim kayıyorsa 8 çarpı 24 çarpı 2 bize neyi verecektir? Telin kesilmeden önceki tüm uzunluğunu. Bu durumda 8 çarpı 2'den 16, 16 ile 24'ü bir çarpmam lazım. Çarpalım. 16 ile 24'ü çarpıyorum. 4 kere 16, 64. 2 çarpı 16, 32. Dolayısıyla 384 santimetreymiş Telin tamamı. Diyor ki 1 bölü 6'sı kesilseydi. Şimdi 384. Bu kadar uzunlukta bir telimiz var. Bunun orta noktası 192. santimetre. Sen bunun 1 bölü 6'sını kesersen 384'ün 1 bölü 6'sını merak ettim. 384'ü 6'ya bölmem lazım. Böleyim. 384 bölü 6. 38'den 6, 6 kere 6 kere 6 36. Buradan 2 kaldı. 24'te 6 4 kere 64 düş. 64'ünü kesersem 384'ün bu durumda 320 santimetrelik bir uzunluk kalacak. Peki bunun orta noktası ne kadar? 160. santimetre. Tamam. O halde kayma miktarını bulduk. 192. santimetreden 160. santimetreye kaydıysa orta nokta, bu durumda 192'den 160 çıkarttığımda güzel kardeşim bulduğum 32 santimetre bana neyi verecektir? Kayma miktarını. Bir metal çubuğun bir ucundan 1 bölü 7'si diğer ucundan 1 bölü 4'ü kesilirse telin orta noktası 6 santimetre kayıyor. Pekala. Şimdi telin tamamına ne kadar diyeceğiz? Önce onu bir düşünelim. 1 bölü 7'sini kesti bir taraftan, 1 bölü 4'ünü kesti bir taraftan. Hocam alttakileri çarp işte diye olabilirsin ama alttakileri çarpmak yetmiyordu hatırlarsan. Bir de bir şey daha yapacaktık. 2 ile çarpacaktık. Neden? Orta noktası yarısını ifade ediyordu. 1 bölü 2 de oradan geliyordu düşüncesiyle. 4 çarpı 7 çarpı 2'den biz bu telin tamamına 56x dedik kardeşim. Peki 56x'in, bak bunu böyle çizdim. 56x. 56x'in tam orta noktası dediğimiz yer 28. x. Tamam. Bu cepte. Şimdi 1 bölü 7'sini keselim. 56x'in 1 bölü 7'si. Yani 8x'i kestim. Şuradan 8x gitti. Diğer tarafından da 1 bölü 4'ünü keseceğim. Onun 1 bölü 4'ünü merak ediyorum. 56x çarpı 1 bölü 4 eşittir. Buradan da 14x gelecek. Şuradan da 14x'i kestim. Şimdi 8x buradan gitti. 14x buradan gitti güzel kardeşim. Toplam kesilen miktar 22x. Telin uzunluğu 56x'ti. 56x'ten 22x'i çıkartırsam geriye 34x kalacak. 34x burası demek ki. Hemen gösterelim. Şu kısım 34x. Bunun orta noktası nereye denk geliyor? 17. x'e. 17. x. Hocam ne kadar kaydı ben anlayamadım diyebilirsin. 17x bu taraf, 17x bu taraf. Şimdi 8x üzerinden yürürsem şu kısım 8 artı 17'den 25x olacak. Eski ipe göre. 25x ama bizimki eskiden 28x'ti. Dolayısıyla kayma miktarı 3x'miş. Peki bu durumda 3x 6'ya eşitse x'in karşılığı nedir? 2. Başlangıçtaki boy 56x'ti. Sen burada x gördüğün yere 2 yazarsan 56 çarpı 2'den 112 oldu. Hocam orası çok hızlı oldu diyorsan hemen şurasını tekrardan gösterelim.
34x kırmızıyla tamamını boyadığım yer. Tam orta noktayı burada gösterdim. Buranın karşılığı 17x dedim. Diğer tarafta 17x. Fakat ipteki kayma miktarını ilk ipe göre kıyaslayacağım için dedim ki bak buranın karşılığı yani yeni orta nokta eski ipe göre 25. x'e denk geliyor. Peki bizim eskiden neydi? 28. Şimdi 25. x, işte o aradaki 3x farkı oradan kaynaklandı. İyi sorulardan bir tanesi. Tavsiyem şu. Aslında bütün sorularda bunu yapmanı bekliyoruz ama bu sorularda özellikle yapmanı istiyoruz. Bence bu bir defteri hak ediyor kardeşim. Bu saate kadar bak bu soru güzel dediğim kısımla alakalı muhtemelen not almış arkadaşlar vardır. Onun için ricam şu. Haydi bakalım güzel kardeşim. Senin burada yapmanı beklediğimiz şey bunu kesinlikle artık screenshot mı yaparsın yoksa not alırsın. Orada mutlaka tekrardan bir daha çözmeni istiyoruz. Önemli soru tiplerinden bir tanesiydi. Lütfen dikkat. Geldik payı paydasından. Payı paydasından ne demek hocam diyorsan şimdi sorularda göreceksin. Genelde payla payda arasında bazı ilişkiler verecek. İşte yok 12 ekleyelim, yok 3 çıkartalım, payından 5 çıkartalım ama paydasını 6 ekleyelim gibi ifadeler gelecek. Başlıyorum sorularıma. Diyor ki payı paydasından 12 eksik olan bir kesirin değeri 2 bölü 5'tir. Buna göre kesirin paydası kaçtır? Payı paydasından 12 eksik. Pay paydadan 12 eksikse kim fazla ya? Payda fazla değil mi? Bu durumda payda x artı 12 diyorum. Fakat matematik şöyle bir durum. Hocam ben öyle yapmadım diyebileceğin durumlar içeriyor. Çünkü bu denklemi şöyle de kurabilirdin. X eksi 12 bölü x. Pay paydadan 12 eksik. İkisi de doğru güzel kardeşim. Hangisinden yürürsek kesinlikle doğru çıkacak. Alttakini sildim. Yukarıdakiyle devam ediyorum. Bu kesin değeri 2 bölü 5'miş. İçler dışlar çarpımı yaparsam buradan 5x gelecek. 2 ile de burayı çarptığımda 2x artı 24 olacaktır. 2x'i karşı tarafa attığımda 3x'in karşılığı 24. Her tarafı 3'e böldüğümde x'in karşılığı buradan ne gelecektir? 8. Peki sorunun cevabı 8 midir? Hemen bakacağız. Kesrin paydasını soruyor. Dikkat et, payda x artı 12 idi. Yani benden x artı 12 istiyor bu arkadaş. O halde x yerine 8 yazarsam 8 artı 12'den paydanın karşılığı ne gelecektir? 20 gelecektir. Payı paydasının iki katından 4 eksik olan bir kesirin değeri 8 bölü 5'tir. Buna göre kesirin payı kaçtır? Payı paydasının iki katından 4 eksik. O zaman ben paydaya x dersem bu durumda pay 2x eksi 4 olacaktır. Payı paydasının, evet payda x dedim, tamam oldu. 2x eksi 4. Bu kesirin değeri 8 bölü 5'miş arkadaşım. İçler dışlar zamanı. 5 ile 2x eksi 4'ü çarpacağım. 8 ile de kimi çarpacağım? X'e. Bu durumda 5 ile 2x'i dağıttığımda 12x. 5 ile eksi 4'ü dağıttığımda eksi 20 ve eşittir 8x olacaktır. 8x'i karşı tarafa gönderdiğimde 10x'ten çıkartırsam 2x, eksi 20'yi de bu tarafa gönderdiğimde artı 20 diye geçer ve x'in karşılığını 10 buluruz. Peki bize istenilen pay. Şimdi güzel kardeşim pay dediği yer x değil. Pay dediği yer 2x eksi 4'ü istiyor benden. Ben de gidiyorum x gördüğüm yere 10 yazarsam. 2 çarpı 10'dan 20, 4 çıkarttığımda buradan da karşılığı ne gelecektir? 16. Payı paydasından 6 eksik olan bir kesrin pay ve paydasına 4 eklendiğinde kesrin değeri 3 bölü 4 oluyor. Buna göre başlangıçta kesrin payı ile paydasının toplamı kaçtır? Şimdi payı paydasından 6 eksikmiş. Kim az kim çok? Payı paydasından 6 eksik. Ben paydaya x dersem pay bu durumda x eksi 6 olacakmış. Çünkü payı paydasından 6 eksikmiş. Başlangıçtaki kesrimiz bu. Bu kesrin pay ve paydasına 4 ekleniyor. Şimdi x eksi 6 bölü x'i aldım. Hem payına hem de paydasına 4 ekledim. İşte bu durumda kesrin değeri ne kadar olacakmış? 3 bölü 4. Bir toparlayalım. Üst taraf eksi 6 artı 4'ten x eksi 2, alt taraf x artı 4 eşittir 3 bölü 4. Şimdi içler dışlar çarpımı. 4 ile x eksi 2'yi çarptım. 3 ile de kimi çarptım? X artı 4'ü. 4'ü dağıtıyorum. 4x eksi 8. 3'ü dağıtıyorum. 3x artı 12. 3x'i bu tarafa atıp 4x'ten çıkarttığımda karşılığı x olacak. Eksi 8'de karşı tarafa atıp artı 8 diye atarsam 12 ile topladığımda 20 olacak. Diyor ki başlangıçta kesin pay ile paydasını toplamı. X yerine 20 yazdığımda 20 eksi 6'dan 14, aşağısı da 20. Diyor ki kesrin payı ile paydasının toplamı 14 ile 20'yi toplarsam buradan karşılığı ne gelecektir? 34 gelecektir diyoruz. Bir kesrin değeri 3 bölü 5'tir. Bu kesrin pay ve paydasından 2 çıkarılırsa kesrin değeri 1 bölü 2 oluyormuş. Buna göre başlangıçtaki kesrin payı ile paydasının toplamı nedir? Bu başlangıçtaki kesrimiz 3 bölü 5'e denkse herkesin kabul edebileceği bir 3x bölü 5x'i yazmak istiyorum. Çünkü şimdi tutup da sen 3 bölü 5 desen, başkası tutup 6 bölü 10 dese, başkası da 9 bölü 15 dese kabul edecek miyiz? Etmeyeceğiz. Ama 3x bölü 5x'i herkes kabul eder. X yerine istediğini yazarsın, kimsenin kalbi kırılmaz. Bu kesrin pay ve paydasından 2 çıkarıyoruz. Bu durumda 3x eksi 2 bölü 5x eksi 2 oluyormuş. Bu durumda kesrin değeri de 1 bölü 2 oluyormuş. Dediğinde artık zaten sorunun büyük bir kısmını bitirmiş oldum. 2 ile 3x eksi 2'yi çarparsam, 1 ile de 5x eksi 2'yi çarparsam, 2'yi dağıttığımda 6x eksi 4 olacak. 1 dağıtmaya gerek yok, zaten aynısı gelecek kurban. Dolayısıyla 5x eksi 2. 5x attım karşıya, 6x'ten çıktı x. Eksi 4'ü attım karşıya, artı 4, buradan da 2 geldi. X'i 2 buldum. Başlangıçtaki kesre dön diyor. Hemen dönüyorum. X yerine 2 yazdığımda burası 6. X yerine 2 yazdığımda buranın karşılığı 10 ve 6 ile 10'u toplayabilir misin diye sormuş. Toplayabilir misin? Tabii ki toplayabiliriz. 16.
Bir kesirin değeri 2 bölü 3'tür dediğimde artık hafızanızda 2x bölü 3x'in oluşmasını bekliyoruz. Ne olur unutma, bir kesirin değeri 3 bölü 5 dese 3x bölü 5x, 7 bölü 10 dese 7x bölü 10x diye başlamak lazım. Devam ediyorum soruyu okumaya. Bu kesirin pay ve paydasına 6 eklendiğinde kesrin değeri 4 bölü 5 oluyormuş. Buna göre baştan kesin sadece paydasını sormuş bu sefer. Başlıyorum. 2x bölü 3x. Kesrin pay ve paydasına 6 ekleniyor. Bu durumda 2x artı 6 oluyor. Alt taraf yani payda dediğimiz yerde 3x artı 6 oluyor. Ve bu durumda kesrin değeri 4 bölü 5 oluyor. İçler dışlar zamanı. 5 ile 2x artı 6'yı çarptım. 4 ile de 3x artı 6'yı çarptım. 5'i dağıttım. 10x artı 30. 4'ü çarptım. 12x artı 24. 12x, 10x, x'leri bir tarafa toplamam lazım. 10x'i 12x'in tarafına attım. 2x. 24 30. 24'ü de 30'un tarafına attığımda buradan 6 oldu. X'in karşılığı buradan ne geldi? 3. Başlangıçta kesin paydası sorulmuş. Hemen dönüyorum. X yerine 3 yazdığımda payda kısmına odaklanıyorum ve buradan paydasının ne olduğunu görüyoruz. 9 olduğunu görüyoruz. Geldik şişenin bir kısmı doluyken diyoruz. Böyle dolu dolu konuşmuşuz. Şişenin. Sorumuz da diyor ki içi tamamen suyla dolu olan bir şişenin ağırlığı 475 gramdır. Şimdi bu tarz sorular öğrenciyi biraz sarsar. Çünkü genelde gider şişenin ağırlığını 475 gram zanneder. Ya da suyun ağırlığını 475 gram zanneder. Ama bir daha okuyorum. İçi tamamen su ile dolu olan şişenin ağırlığı 475 gramdır demek aslında su artı şişenin ağırlığı 475 gramdır demek. Şişenin 3 bölü 4'ü su ile doluyken ağırlığı 400 gramdır. Buna göre boş sürahinin ağırlığı kaç gramdır demiş. Şimdi ilk sorumuz biraz yumuşak sorularla başlıyoruz biliyorsun burada. 3 bölü 4'ü suyla doluyken aslında başka bir şey söylemeye çalışmış. Demiş ki deminkinde su tamamen doluydu. Şimdi 3 bölü 4'ü. Yani arada boşaltma olmuş. Ne kadar boşaltmış? 3 bölü 4'ü doluysa 1 bölü 4'ünü boşaltmış. Suyun 1 bölü 4'ü bu durumda 75 grammış. Diyeceksin ki hocam 75 gramı nereden çıkarttın? Bak arkadaş, şişenin tamamı doluyken 475 gram. 1 bölü 4'ünü boşalttığında, hocam 1 bölü 4'ünü boşalttığını nereden anladın? 3 bölü 4'ü dolu diyorsa ne kadarını boşaltmıştır? 1 bölü 4'ünü. Bu durumda 1 bölü 4'ü 75 gramlık bir azalmaya denk gelmiş. Ben burada içler dışları çektiğim anda demek ki bu şişenin aldığı full su 300 gram. Ama bize onu sormuyor. Boş sürahinin ağırlığını soruyor. Biz başlarken bir şey söylemiştik. Suyla Şişenin yani sürahinin toplam ağırlığı ne kadardı kardeşim? 475. Suyu ne kadar bulduk? 300. Bu durumda 475'ten 300'ü çıkartırsam bu sürahi dediğimiz şişenin ağırlığı da 175 gram olacaktır. Sorumuzda su dolu şişenin ağırlığı x gramdır. Suyun 1 bölü 3'ü içilince şişenin ağırlığı y gram oluyor. Buna göre boş şişenin ağırlığının x ve y cinsinden eşitliği denmiş. Şimdi su dolu şişenin ağırlığı su artı şişe eşittir x. Suyun 1 bölü 3'ü içilirse, suyun 1 bölü 3'ü içilirse ne kadar kalır güzel kardeşim? 2 bölü 3 kalır. 2S bölü 3 artı yine şişe. Hocam şişe azalmaz mı oğlum? Yiyor musun şişeyi? Yemiyorsun. Dolayısıyla şişe sabit. Y. Ben alttaki denklemi 3 ile çarpmak istiyorum. Rasyonel denklemlerde hiç haz etmem. Dolayısıyla 3 ile çarptım. 3'ler sadeleşecek. Buradan 2S kalacak. 3 ile çarpmaya devam. Ş ile 3'ü çarptım. 3Ş geldi. Ve 3 ile de Y'yi çarptım. 3Y'ye geldi. Biz kimi arıyoruz? Şişeyi. O zaman kime bay bay demeliyiz bu denklemde? Tabii ki S'ye. O zaman üstteki denklemi de eksi 2 ile çarpıyorum ki S'ler gitsin. Eksi 2S eksi 2Ş eşittir eksi 2x. Ben bunları taraf tarafa topladığımda toplarsam 2S ile eksi 2S gidecek. 3Ş'den 2Ş çıkınca bir şey kalacak. 3Y eksi 2x olacak diyoruz. Şişenin ağırlığının Y ve X cinsinden eşit olarak. Bir kabın ağırlığı 1 bölü 12'si su dolu iken x gram. Su bölü 12 artı kap eşittir x. Kabın 1 bölü 6'sı suyla dolu iken ağırlığı y gram. Su bölü 6 artı kap eşittir y. Kabın tamamı suyla dolu iken su artı kap nedir diye sormuş. Rasyonel denklemleri sevmediğimi söylemiştim kardeşim. Onun için şu üstteki denklemi 12 ile çarpayım. Alttaki denklemi 6 ile çarpayım. Bir düzelsinler. Sonra bakarız biz işimize. 12 ile çarptığımda 12'ler sadeleşti. Sadece S kaldı. 12 ile çarpmaya devam. 12 ile K'yı çarptım 12K. 12 ile çarpmaya devam. 12X geldi. Bu cepte. Sonra 6 ile çarptım. 6'lar sadeleşti. S kaldı. 6 ile K'yi çarptım. 6K. 6 ile de Y'yi çarptım. 6Y oldu. Ben burada taraf tarafa bir çıkartma işlemi yaparsam S gider. 12K'dan 6K'yı çıkarttığımda 6K olur. 12X'ten de 6Y'yi çıkartmış olurum. Bütün denklemi 6'ya böldüğümde kabın ağırlığını bulmuş durumdayım. 2x eksi y. Tamam, kap cepte. Şu denklemde kap yerine 2x eksi y yazayım diyorum. S artı 12 çarpı 2x eksi y eşittir 12x. S artı 12 dağıtıyorum. 24x eksi 12y eşittir 12x. Hepsini karşı tarafa atayım da bir de S'yi bulayım. Attım karşıya. Eksi 12'ye artı 12'ye diye geçti. 24x eksi 24x diye geçti. 12x de orada var. Eksi 12x oldu.
Bizden ne isteniyordu? S ile K'yi toplamamız. O zaman sıra artık S ile K'yi toplamaya geldi. K'nin karşılığı 2x eksi y idi. S'nin karşılığı da 12y eksi 12x'ti. Evi toplarsak güzel kardeşim. 2x eksi 12x eksi 10x yaptı. Eksi y 12'ye bunu ön tarafa yazayım. Dolayısıyla buradan da 11y yaptı. Yani 11y eksi 10x olacaktır. Su dolu kabın x ve y cinsinden ağırlığı. İçinde bir miktar su bulunan bir kaba x litre su ilave edilirse kabın 2 bölü 3'ü dolu oluyor. İçinde A miktar su olsa sen buna x litre su ilave edersen kabın 2 bölü 3'ünün dolduğu söyleniyor. Bak ne dediyse yazdım. Oysa kaba su konmayıp A varken x litre su boşaltılırsa kabın 1 bölü 6'sı dolu oluyormuş. Tamam, başlangıçta kabın diyor kaçta kaçı suyla doluydu? Başlangıçtaki miktar neydi? A. O zaman A'yı bulmam lazım. X'i soruyor mu bana hiç? Yok. Taraf tarafı toplayalım gitsin o zaman. A 2A eksi x artı x gitti. 2K bölü 3 ile K bölü 6'yı toplamam lazım. 2A eşittir. Bunu 2 ile genişletiyorum. Bu durumda 4K bölü 6 olmuş oldu. K ile de toplarsam 5K bölü 6. Her tarafı 2'ye böldüğümde bu durumda A'nın karşılığı 5K bölü 12 olacaktır. Sorunun sonunu bir daha okuyorum. Başlangıçta yani A'yı soruyor. Kabın kaçta kaçı suyla dolu? Bakıyoruz. 5 bölü 12'si suyla doluymuş başlangıçta. İçerisinde bir miktar su bulunan bir havuza 6 litrelik kaplarla x defa su dolduruluyor. İçinde bir miktar su var. A olsun. 6 litrelik kaplarla x defa su doldurursan 6x su dolmuş olur. Daha sonra 8 litrelik kaplarla y defa su boşaltılıyor. Eksi 8y. Son durumda havuzda bulunan su miktarı başlangıçtaki 2 bölü 5'i kadarmış. Yani 2a bölü 5'e eşitmiş. Başlangıçtaki su miktarının x ve y cinsine işte. Güzel kardeşim 2a bölü 5'i karşı tarafa atayım. A eksi 2a bölü 5 olsun. Bunları da karşı tarafa atayım. 8y eksi 8y artı 8y diye geçsin. 6x de eksi 6x diye geçsin. Burada klasik rasyonel sayılar hareketimizi yapıyoruz. 5 ile a'yı çarpıyoruz. 5a 2a çıkarttığımda 3a bölü 5 eşittir 8y eksi 6x. İçler dışlar yapıyorum. 3a. 5 ile çarptım 40y. 5 ile çarptım eksi 30x. Şimdi a'yı bulmam lazım. Başlangıçtaki su miktarı oydu. Her tarafı 3'e böldüğümde a'nın karşılığı buradan 40y eksi 30x bölü 3 olacaktır. Bu da a'nın karşılığıdır. Evet, sorumuzda aşağıda verilen şişelerden şekil 1'deki şişe A litre, şekil 2 şişe ise B litre su almaktaymış. Tamam. Bu şişelere uygulanan işlemler aşağıda verilmiş. Şekil 1'deki şişe tam doluyken şişeden x litre su alınıyor.
Şekil 2'deki şişe boşken şişeye x litre su ekleniyor. Bu da tamam. Son durumda şekil 1'deki şişenin 3 bölü 10'u dolu. Şekil 2'deki şişenin 1 bölü 5'i boş olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi sevgili arkadaşlar, şişemiz A litre birincisinde ve oradan x litre su alınıyor. Demek ki kalan su miktarımız A eksi x. Tamam. İkincisinde o B litre su alıyor. Şekil 2'deki şişe boşken şişe x litre su, o zaman burası x. Tamam. Diyor ki son durumda şekil 1'deki şişenin 3 bölü 10'u doluymuş. O zaman yazayım. A eksi x eşittir A'nın 3 bölü 10'una eşitmiş. Tamam. 3A bölü 10 karşı tarafa atarsam A eksi 3A bölü 10 eşittir x olacaktır. Rasyonel sayılardaki klasik hareketimi gerçekleştiriyorum. 10 ile A'yı çarpıyorum. 3A'yı çıkarttığımda x'in karşılığı 7A bölü 10 gelmiş oluyor. Şekil 2'ye döndüm. Şekil 2'deki şekil 2'deki şişenin 1 bölü 5'i boş. 1 bölü 5'i boş. Ya beni boşu ilgilendirmiyor. Beni kim ilgilendiriyor kardeşim? Dolu ilgilendiriyor. 1 bölü 5'i boşsa 4 bölü 5'i doludur. O zaman 4B bölü 5 eşittir x'tir. Çünkü dolu miktar x. Peki bu durumda 7A bölü 10 4 bölü 5'e ne oldu? Eşit oldu. 7A bölü 10 eşittir 4B bölü 5. 5'ler gitti. Sadeleşti, burada 2 kaldı. İçler dışlar çektiğimde 7A'nın karşılığı 8B olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Geldik arkadaşlar dersimizin sonuna. Bu ders kesir problemlerinin de sonuydu aslında. Artık empatik test çözme zamanı. ÖSYM sorularına en yakın soruların bulunduğu testler bunlar. Beni ne zaman anlayacaksın biliyor musun? Sınava girdikten sonra. Hadi bakalım. Hepinize başarılar.